Merhaba arkadaşlar. Kimya derslerimize hoş geldiniz. Bu kimya dersimizde rezonans, rezonansa, bağ enerjisine, formal yüke ve örnek sorulara bakacağız. Devam edelim. Öncelikle rezonansla başlayalım. Rezonans nedir? Rezonans aslında bir molekülün farklı yapılarıdır. Şimdi burada bu geçişlerin nasıl olduğuna bakalım. Öncelikle bu çift bağda birisi sigma, birisi pi bağdır. Ee, bu pi bağını eğer oksijenin üstüne atarsak oksijenin üzerinde iki tane daha iki tane elektron oluşmuş olur. Zaten burada iki tane elektron vardı arkadaşlar. Bir pi bağında iki tane elektron vardır. Ee, bu oksijen üzerinde dolayısıyla iki tane elektron gelmiş oldu. Ve de buradaki e, çift bağ gitmiş oldu. Buraya bakacak olursak buradaki çift bağın bu tarafa doğru hareket ettiğini ve de burada bir çift bağ oluştuğunu görürüz. Dolayısıyla buradaki e, bağ, bağ yapmamış nonbonding e, elektronlar dört adet olduğunu gör, görüyoruz. Buradan öteki tarafa geçerken şu şuraya geçerken nasıl oldu peki ona bakalım. Buradaki iki tane bağ buraya bir pi bağ olarak bağlanmamış olan bağı pi bağ, pi bağ olarak bağladık buraya. Dolayısıyla bunu da böyle göstermek mümkün. Ee, tabii e, atomların yerleri aynı burada. Bu durumda rezonans. Sadece elektron çiftlerinin düzeni farklı. Şimdi ozona bakalım. Ozon için de benzer şey söylememiz mümkün. Bakın burada baktığımız zaman şu iki bağı buraya bir pi bağ olarak çekebiliriz. Daha sonra e, buradaki durumda ise bunu üstüne atarız oksijenin. Nonbondingleri altı adet olur. Burada da tek bağ kalır. Şimdi bir başka örnek. Ee, bu örnekte yine benzer şekilde arkadaşlar e, buradaki çift bağı yukarıya atabiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi altı tane bağlanmamış bağ oldu. Ee, yine aynı buradaki çift bağ alırız buraya. Ee, nonbonding iki tane bağ alırız. Burada bir tane pi bağ olur. Bu sigmada da aynı şeyi söylemek mümkün. Burada iki tane elektron, burada da iki elektron var. Buradan buraya geçerken peki nasıl e, oldu e, bu iş, ona bakalım. E, tabii bu şu bunu bunun üzerine attığımız zaman iki tane elektron buraya gelir. Bunu da buraya atarsak eğer bu şekilde rezonansı buradaki yapıyı elde etmiş oluruz.
Şimdi e, bağlanma enerjilerine bakacağız. E, bağlanma enerjileri, örneğin bu reaksiyon için, bakın burada e, bu reaksiyonun ger- gerçekleşmesi için N O bağının kırılması lazım öncelikle. N O bağının kırılması için yüz otuz iki kilojül bölü mol enerji gerekliymiş. E, daha sonra buradaki N O bağı kırıldıktan sonra bir de C O bağı oluşacak. Onun için de üç yüz elli sekiz kilojül bölü mol enerji gerekli. Peki e, buradaki aktivasyon enerjisi nedir? Aktivasyon enerjisi aslında bağın kırılması sırasında açığa çıkan, e, bağ, bağın, pardon, bağın kırılması sırasında gerekli olan enerji. Bu enerji aktivasyon enerjisi. E, dolayısıyla N O bağının kırılması zaman, e, kırılması için gerekli olan enerji yüz otuz iki kilojül bölü mol gerekli. Daha sonra e, C O bağının oluşması için gerekli olan enerji de buradaki üç yüz elli sekiz kilojül bölü mol. Burada gerekli olan budur. Dolayısıyla bu bir aslında eksotermik bir tepkimedir. Ee, oluşan enerji daha fazla olduğu için dışarıya enerji salınımı gerçekleşecek. Oluşan enerji büyük olduğu için bakın dikkat edin zaten böyle aşağıda olduğunu görüyoruz. Peki endotermik olsaydı ne olurdu? Endotermik olunca oluşan enerji daha az olacağı için daha yukarıda kalırdı. Bunu da böyle görebiliriz. Bu endotermik bir reaksiyon. Burada gördüğümüz, gördüğümüz e, kır, örneğin kırılması için gerekli enerji daha büyük. Dolayısıyla burada bir ısı açığa çıkmaz. Burada enerji açığa çıkmaz. Hatta bu kadar bizim sisteme enerji vermemiz de gerekir. Yani endotermik olsaydı bu reaksiyon, e, buraya ısı yazardık. Artı ısı, yani enerji. Ama bu reaksiyon endotermik olmadığı için, egzotermik olduğu için şurada bir ısı çıkışı göreceğiz. Evet. Devam edelim. Formal yük e, hesabı nasıl yapılıyor ona bakacağız. Formal yük hesabı yaparken tabii şu şekilde bir formülümüz var. Öncelikle atomun değerlik elektron sayısını bilmemiz lazım. Azot beş A elementidir. Karbon altı A, oksijen sekiz A elementidir. Affedersiniz. Ee, oksijen de altı A tabii ki. Ee, affedersiniz. Şurası dört A olacak. Şöyle hatta periyodik tablodan onaylayalım bu işi. Ee, burası burası e, altı A oksijen. İşte burada. Bakın burada. Değerlik. Ee, daha sonra azota baktık. beş A. Karbon tabii ki dört A. Ben az önce şaşırdım. Ee, karbon dört A grubu burada.
Orayı kapatalım şimdi. Ee, değerlik elektron sayısı eksi bağ yapmamış elektron sayısı. Bağ yapmamış elektron sayısını azot için bakalım. bir, iki, üç, dört tane bağ yapmamış elektronu var azotun burada, burası için. Artı bir bölü iki bağ elektron sayısı demişiz. Bağ elektron sayısı dediğimizde azot için mesela şu bağlardır. Burada dört tane bağ, dört tane elektron olduğunu söylemiştik. Her bir ucunda birer tane. bir, iki, üç ve dört olmak üzere. Dolayısıyla burası dört. Ee, karbon için bakacağım, bak, bakarsak bu duruma. Karbonun bağlandığı burada da var. Dolayısıyla dört burada, dört burada, sekiz. Ee, oksijene bakacak olursak e, burada dört tane e, nonbonding bağ olduğunu görüyoruz. dört tane nonbonding bağ. Bağ yapmamış elektron sayısı. E, artı bir bölü iki yine dört bağ olduğunu görüyoruz. Bu oksijen için e, bu iki bağ e, bağ elektronları hesabına girer. O da birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Buradan hesaplayabiliyoruz. Diğerleri de benzer şekilde. Ee, yine değerlik elektronları aynı. Azot beş, karbon dört, dört A ve de e, oksijen altı A. Bağ yapmış olanlarına bakalım sırayla. Ee, pardon, bağ yapmamış elektronlarına bakalım. Ee, azot için iki, bir, iki. Daha sonra karbon için karbonun bağ, yapma, bağ yapmamış elektronu yok üzerinde. Oksijenin altı tane bağ yapmamış elektronu var üzerinde. Dolayısıyla bu şekilde bunları da hesaplayabiliriz. Devam edelim. Bir örnek soru üzerinden e, görelim. Metan ve klor gazının tepkimesi sonucu klorometan ile hidrojen klorür oluşur. Bu tepkimenin bağ enerjilerini kullanarak tepkime entalpisini hesaplayınız demiş bize. Öncelikle bir reaksiyona bakalım. Burada bu tepkimenin gerçekleşmesi için öncelikle C H bağının kırılması lazım. Kırılması için enerji gerekliydi hatırlarsanız. Bu kadar enerji gerekli. Sonra C, e, K, klor klor bağının kırılması lazım. Yine enerji gerekli bu kadar. E, daha sonra oluşma durumunda bu kadar enerji e, dışarıya veriliyor. Sistem, sistemden dışarı veriliyor. Yani bu kadar enerji açığa çıkıyor. Açığa çıktığı için, enerji açığa çıktığı için e, eksi işaretine gösteririz. Yine bu da e, bağlanma enerjisi olduğu için, e, hidrojenle klorun bağlanma enerjisi olduğu için e, bu da eksi olacak. Tabii e, buradaki entalpi, bakın tepkime entalpisini nasıl hesaplarız? E, girenler eksi ürünler şeklinde yapacağız bu işi. Dolayısıyla e, örneğin bağ, bağ oluşumu neydi? Bağ oluşumu enerji e, gerektiriyordu.
Affedersiniz, bağ ayrışması, bağ kırılması, bağ kırılması enerji gerektiriyordu. Dolayısıyla artıydı. Bağ oluşumu ise buradaki gibi eksiydi. Yani dışarıya enerji veriyordu. Dolayısıyla burada hesaplamasını yapacağız bunların şimdi. Öncelikle girenler eksi ürünler şeklinde. Şöyle yapacağız. Burada hepsinin birer mol olduğunu biliyoruz. Katsayısı birdir. Eğer burada iki ya da üç olsaydı onunla çarpacaktık. Bu yüzden bir çarpı dört yüz on dört. Girenlere bakıyorum öncelikle. dört yüz on dört artı iki yüz kırk üç eksi bir çarpı üç yüz yirmi sekiz artı dört yüz otuz bir. Burası e, bize top, e, tepkimenin entalpisini verecek. Bu hesabı yaptığımız zaman bu hesabı yaptığımız zaman e, yüz iki tabi e, yüz iki kilojül, bakın burada. Tabi e, yüz iki kilojül e, enerji açığa çıkacak. Eksi. Eksi. Yani eksotermik bir tepkime diyebiliriz. Devam edelim. Bize bu soruda ne sormuş? Moleküllerden hangisinin net dipol momenti sıfır diye sormuş. Dipol momenti nedir? Dipol momenti arkadaşlar moleküllerin dönmesi e, sırasında oluşan enerjidir aslında. Moleküllere bir e, yani moment e, moment moleküllere bir şey çarptığı zaman dönmesi sırasında bir enerji oluşuyorsa dipol momenti olur. Peki hangisinde oluşmaz diye baktığımız zaman karbondioksit oluşmaz. Niye? Çünkü karbondioksit simetrik bir moleküldür. Bunu ne taraftan döndürürseniz döndürün e, yapısı değişmez. E, çünkü yüz seksen derece açısı vardır arasında. Dolayısıyla bunda dipol momenti e, sıfırdır. Şimdi bir başka örneğimize bakalım. Tiyosiyanat e, anyonu için yukarıda verilen Lewis yapısında azotun formal yükü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Formal yük hesabı sormuş bize. Kim için sormuş? Azot için sormuş. Formal yükü nasıl hesaplıyorduk? Ona bakacağız. Ee, işte formülümüz burada. Atomun değerlik elektron sayısı beş eksi bağ yapmamış elektron sayısına bakalım azot için. bir, iki, üç, dört tane boş elektronu var. Dolayısıyla dört artı bir bölü iki Çarpı bağ elektron sayısı. Bağ elektrona bakalım. bir, iki. Her birisinde de ikişer tane elektron olduğunu söylersek dört tane de bağ yapmamış elektronu var bu adamın. Dolayısıyla burası altı eder. beş eksi altı eksi bir. Cevabımız B. Evet. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.